Hayırdır Murat? Sabahtan beri abi kargo gelmiş, kargo gelmiş. Neyin kargosu bu?
Abi aa. Abi nere?
Nedir bu?
Ama kargo fast. Kargo ana hatiye. Bugün on dokuzda. Saat on buçukta gelmiş. Kargoyamız şey zani.
Nedir?
Ama kargoyamız yer. Evet.
Ya bu misket değil mi?
Evet.
E, ne yapacağım bunu?
Abi vallahi artık internet bilmem ne hiçbir şey tat vermiyor. Akşam gideceğim çocuk gibi kendime misket oynayacağım.
Şaka yapıyorsun ya.
Çağıracağım çocukları diyeceğim hadi bakalım.
Şaka.
Hepimiz misket oynayacağız.
Şaka yapıyorsun.
Eski günleri çok özledim.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi internet internet dışarıya gidip gezmek hiçbir tat vermiyor.
Misket mi oynayacaksın?
Vallahi misket oynayacağım.
Yok ya şaka.
Ben dört gündür sipariş vermişim daha yeni geldi.
Vallahi.
Ya vallahi akşam, akşam gelmiş akşam gideceğim.
Peki yani sabah sabahtan beri o heyecan, o şey misket için mi?
Yok, ben sabahtan beri heyecan ondan değil ama yani çok özledim ha.
O günler ya.
Yani o zamanlar samimiydik birbirimizle, o zamanlar yan yana geliyorduk, konuşuyorduk. Şimdi herkes elinde telefona tıt tıt tıt.
Misket yani akşam misket oynayacaksın.
He.
Akşam dediğim yani günlerce o misketleri oynaman için.
He, artık, artık hep oynayacağım.
Vallahi helal olsun.
Kendi evimde ama çocuklarla oynayacağım. Çünkü e, Allah-u Teala karı koca arasındaki muhabbete göre bereket veriyor, rızık veriyor. Evin bereketi, evin huzuru, muhabbeti karı kocanın arasındaki muhabbetten geçiyor.
Nasıl yani?
Yani çocuk gibi oynayacağım ha. Anlıyorsun?
Yani eşimle çocuk gibi oynayacağız diyorsun.
Tabii oturacağız, muhabbet olacak.
Yani muhabbet olsun.
Birbirine şeydir yani, ibadetimize engel değil, şeye engel değil, vaktimizi çalmıyor, bir şey olmuyor.
Ya Allah senin gibi bir kocayı, bir babayı herkese nasip etsin diyelim o zaman.
Şimdi sen gerçek mi söylüyorsun bilemiyorum ama ya bunda kötü bir şey de yok.
Gerçek olarak yani bu dua ediyorum. Yok yok gerçek dua ediyorum yani.
Yanlış bir şey de değil.
Helal olsun, ben takdir ettim yani onun için soruyorum zaten.
Yani teşekkür ederim.
Yani çünkü sabahtan beri abi kargom gelecek, kargom gelmiş, ben merak ettim. Dedim, acaba ne? Sen misketi görünce yani ben şoka girdim bak gösterince.
Ha budur ha. Hı hı.
Nereden sipariş ettin?
Trendyol'dan.
Vallahi helal olsun.
Ya bak.
Ne kadara?
yirmi yedi lira.
Hiçbir şey.
yirmi yedi lira bak.
Yani o heyecanı yaşayacaksın.
Tabii. Gideceğim oynayacağım kendime.
Helal olsun. Vallahi tebrik ediyorum.
Dışarıya gidip gezmektense, çıplak karıları görmektense evde oturacağım kendime. Bak. Öyle mi? Nereye çıksan göz zinası. Herkes soyunmuş dışarıda geziyor. Ne namus ne iffet, hiçbir şey, hiç edep, hiçbir şey yok. Mantıklı değil mi?
Mantıklıdır tabii ya kendi çocuklarına ne güzel.
Evde helalimle gelme oyun oynayacağım çocuk gibi.
Yani o çocuğu o eski zamana dönmek istiyorsun anladığım kadarıyla.
He.
Bu şimdiki zamandan bıktın yani.
Şimdiki zamanda ne var?
Şimdiki ortamlardan, şimdiki insanlardan, şimdiki yani ben öyle anladım.
Öyle.
Nostaljiye gideceksin yani.
Nostalji mi diyorlar ona?
Nostalji diyorlar.
<laughs> Hadi bakalım.